Alevilik bir din midir? Hayır, Alevilik bir din değildir. Alevilik dinlerden çok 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 daha eski zamanlara ait olan bir inanç sistemidir. Alevilik bir mezhep de değildir. Çünkü bir mezhep olabilmesi için bir dine bağlı olması gerekir. Alevilik bir dine bağlandırılma çabaları içerisinde olsa da Alevilik tamamen doğa ile hak arasında, ki buradaki hak Allah, yaratıcı kavramındaki bir anlam karşılığına sahiptir. Alevilikte doğa ile hak arasında insanın kamil olma yolculuğunda ona bakarak, yani onun yansımalarına bakarak, o bilinmeyenin yansımalarına bakarak hakkı yürümek, hakkı anlamak, hakta kendini bulmak, kendini bilmek. Yani Alevilik bir kadim bir inanç sistemi ve kendine özgüdür.